Evet.
Evet, bu şekilde tekrar deneyebilirsiniz canım.
Harika. Gerçekten harika. Gerçekten harika. Bu arada ben bir erkek olarak e, elde daha güzelini yapıyorum. Onu da söylemek zorundayım. Değil mi ana?
Evet, yaprak sarması sarıyoruz.
Hani
Oğlumla beraber, oğlum bana yardım ediyor.
ben anneme e, eskiden fırsat buldukça da yardım ederdim. Şimdi de yardım ediyorum ve e, elde bile ben bunun aynısını yapıyordum ayıp söylemesi arkadaşlar.
Evet.
Ama şimdi makine daha hızlı yapacağı için onu da yapıyoruz.
Evet.
Değil mi anacığım, sevgili anacığım?
Evet. Sarmamız e, üzüm yaprağı. Ondan sonra sarmamızın içine nane, tereyağı kattım, sıvı yağ kattım efendim, soğan kavurdum güzelce. Sonra pirincimizi kattım, salça kattım, pul biber kattım. Bu şekilde kavurdum. Şimdi de sarıyoruz sarma makinemizden. Oğlum sarma makinesiyle, ben de elimde bazen sarıyorum. Ona ya- ve birbirimize yardım ediyoruz.
Evet, tekrar ediyorum. Ben makineden daha iyi yapıyordum erkek olarak ama e, hızlı olduğu için bunu yapıyorum. Annemin kanalını <laughs> ele geçirmiş gibi oluyorum ama kusura bakma, fazla konuşmam ama e, herkesin herkesin yapmasını ve yemesini tavsiye ediyorum.
Heh, yapın yiyin.
<laughs>
Hoşça kalın.